İzleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Evet, yayınımızda PUTİN'den Aliyev'e Erdoğan baskısı. Bunalttı artık. Gerçekten bunalttı. Kıbrıs'ta özellikle Kıbrıs Devleti'ni tanıyacaktık. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan, evet, Aliyev'le beraber Kıbrıs'a gidecekti. Öyle söyleniyor medyada. Son anda Putin, evet, Aliyev'e engel oldu. Aliyev Türkiye'ye gelmek istiyordu. Putin asla gitme, o görüntüler aklımdan gitmiyor. Erdoğan'a sarılman ve dünyaya mesaj vermen aklımdan gitmiyor diyerek Aliyev'in Türkiye'ye gelmesini istemiyor. Bütün bunlar olurken tabii ki bizler de ne olduğunu, neler olduğunu öğrenmek ve Putin'in bu baskısının nereye kadar gideceğini öğrenmek ve bilmek istiyoruz. Sayın Erdoğan'ı kızdırdığı belli. Evet, PUTİN'den Aliyev'e Erdoğan baskısı var ve Aliyev seçimini yap artık dememizin nedeni de bu. Düşünün, büyük bir zafer kazanıldı. Herkes bilsin diye anlatıyorum. Büyük bir zaferden sonra Aliyev hala Türkiye'ye gelmedi. Erdoğan'ın bu, bütün bunları özellikle Kıbrıs'a da gelmemesi artık canımıza tak etti. PUTİN'den Aliyev ve Erdoğan baskısı artık dayanılmaz bir hal aldı. Aliyev iki kardeş diyor, tek millet diyor, o zaman neden gelemiyor? Putin savaşacağım mı diyor. Artık yeter diyoruz. TÜRKİYE kardeş Azerbaycan'la beraber geleceğe çok güçlü bir şekilde yelken açmak istiyor. Türkiye'nin bu denli güçlü, emin ve samimi adımlarına karşılık tabii ki ne olursa olsun Azerbaycan'dan da aynı şekilde sahadan bir yanıt gelmesi gerekiyor. Beyanname imzalaya imzalaya kalemde mürekkep, evet defterde kağıt bırakmadık. Ama lütfen artık sahada bunun karşılığını görelim. Rusya Laçin'de silah taşımaya devam ediyor. Rusya silahlanmaya devam ediyor Karabağ'da. Sınırlara asker dikeceğim, Azerbaycan'ı işgal edeceğim diyerek kadar zıvanadan çıktı Putin. Azerbaycan tarihinin en tehlikeli dönemlerinden birisini yaşıyor. Türkiye'de Azerbaycan'a karşı vefa borcu olarak bütün gücüyle Azerbaycan'ın yanında. E tamam da o zaman Şuşa beyannamesi gereği konsolosluk nerede? Evet, üs nerede? Öyle değil mi? Bunu da sormak istiyorum. Evet, konsolosluk ve üs ne oldu? Yazacağız bunu. Evet, Şuşa'ya konsolosluk ne oldu? Şuşa'ya konsolosluk ne oldu? Öyle değil mi?
Şuşa'ya konsolosluk ne oldu? Başlığımız bunu yapalım. Öyle ki yayında öyle şeyleri ayrıntılar aklımıza geliyor ki bir anda başlığı bile değiştirebiliyoruz. Çünkü biz böyle bir yayını yapıyoruz. Yani yaşayarak, hissederek. Bunları konuşmuyor medya. Ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a söz verdiyse, Kıbrıs'a gelecekse, oraya gelmeyince Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan tabii ki darılacaktır. Bütün herkese müjde demiştir. Daha Aliyev'e güvenerek kimseye söz vermek olur mu? Şuşa'ya konsolosluk açacağız dedik. Evet, konsolosluk. O zaman konsolosluk şu anda geciktiyse bunun nedeni Türkiye değil ki. Bunun nedeni gene Putin, Putin'in kara kedi gibi araya girmesi. Yetti artık. Evet, PUTİN'den Aliyev'e Erdoğan baskısını artık söyleyelim. Erdoğan'a gelmesin, Erdoğan'la anlaşma yapmasın, Erdoğan'la yaptığı anlaşmaları sahaya geçiremesin diye Moskova'da Putin'in yapmadığı kalmadı. Görüşmede silah mı çekiyor, görüşmede ne yapıyor bilmiyoruz. Ama her görüşmeden sonra olay Rusya'nın lehine oluyor. Her görüşmeden sonra olay Rusya'nın faydasına oluyor. Bunları kabul edemeyiz. Bunlar hiçbirimizin kabul edeceği davranışlar değil. PUTİN'den Aliyev'e Erdoğan baskısı derken bunu kastettim. Şuşa'ya konsoloslukların ve üssün hala gecikmesi Azerbaycan'ın geleceğini ipotek altına almaktır değerli izleyenlerim. Biz Azerbaycan'da demokrasi rüzgarı olsun isterken işte halkın geçim kaynaklarının çoğalması, ekonomik durumunun düzelmesi için, ticaretin canlanması için Türkiye ile entegrasyonu hedefledik. Ne oldu? Zengezur koridorunda neden gecikme yaşandı biliyor musunuz? Bakü yönetiminin, Aliyev'in evet zayıf tutumundan kaynaklandı. Kimse bize gazel okumaz. Anlaşma yapıldı. Ben giriyorum arkadaş. Türkiye'de yanıma gelsin. Nedir bu? Bu nedir? Türkiye neden sustu dokuz on Kasım Anlaşması'nda? Koridoru imzalanması bir sebep olarak bizim şu anda kabul etmemiz için o anlaşmayı imzalanması da Türkiye ses çıkarmasın diye verildi. Tamam da şimdi Zengezur'dan neden vazgeçiyorsunuz ya? Turan sesleri sizi rahatsız mı etti? Turan'ın kurulacak olması Putin'i neden rahatsız etti? Biz Zengezur'dan vazgeçersek Azerbaycan oksijensiz bir şekilde İran gibi talihsiz bir komşusu var. Ermenistan gibi talihsiz bir komşusu var. Rusya gibi bir talihsiz komşusu var. Hiçbirisi talihli bir komşu değil. Türkiye ile entegrasyonu sağlayacak hakiki bir dostu ve kardeşiyle komşu olacaktı Azerbaycan. Yani Sayın Erdoğan'ın yaptığı cesur adımlara karşılık Aliyev'in artık ne olursa olsun bir adım atması lazım ya. Ankara'ya gelmesi lazım, Lefkoşa'ya gelmesi lazım, Kıbrıs Türk Devleti'ni tanıması lazım. Nedir bu Moskova'ya ziyaretler? Gitmem Moskova'ya.
Yeter artık. Biz bunları anlattığımız zaman bağrımız ve içimiz yanarak anlatıyoruz. Tamam biliyorum Rusya güçlü bir ülke. Tamam şöyle böyle. Babasının babasının ülkesi mi Azerbaycan'a istediği zaman gelecek Putin ya? İşgal etmeye. Öyle bir şeye Türkiye izin vermeyecek. Şuşa'ya konsolosluk açılmalı, Şuşa'ya üs kurulmalı. Yeter artık. Yeter artık. Bununla ilgili bir cevap duymak istiyoruz. Putin'le görüşmeden sonra iptal mi oluyor? Beyannameleri yırtıyor mu? Aliyev açıklama yapmasını istiyoruz. Bunları bağrımız yanarak söylüyoruz değerli izleyenlerim. Artık yeter. PUTİN'den Aliyev'e Erdoğan baskısının ivedi bir şekilde bertaraf edilmesi için tek bir şey var. O da Aliyev'in Türkiye'ye yaptığı ziyarette iki üç günlük bir ziyaret yaparak Türkiye'yle etraflı bir şekilde Türkiye'de her şeyi görüşmesi. Gel Ankara'ya, İstanbul'a gel, Erdoğan'la sıkı sıkıya görüşmeler yap. Bakü'de muhtemelen Rus ajanları rahat vermiyordur. Türkiye'ye yollamama nedeni şu: Aliyev'le Erdoğan güçlü anlaşmalar yapar, üsler kurar vesaire vesaire. Bu kadar yapılan adımdan sonra, bu kadar yapılan gelişmeden sonra düşünsenize neler olabileceğini. Artık yeter. Bu gibi durumlar bizler için çok önemli ve kardeş Azerbaycan'ın geleceği için çok önemli. Şimdi halkın morali bozuluyor. Türkiye ile bir anlaşma yapılıyor. Türkiye ile güzel bir şey oluyor. Ama şşt, Moskova'dan bir telefon, gel Aliyev. Ne oldu? Yapılan bütün her şey çöpe gitti. Yeter artık. Hani vizeler kalkacaktı? Tamam vizeler kalktı da uçak biletleri ne kadar pahalı? Bunun adı neresi vize? Kalkması. Düzelen bir şey yok ki. Yeter artık. Kardeş Azerbaycan'la birleşmemiz lazım. Aliyev artık karar ver. Türkiye mi Rusya mı? Tamam ilişkilerini sürdürebilirsin. Ama ana partnerin Türkiye olması lazım. Çünkü Rusya seni sömürüyor. Her yıl beş milyar dolarını alıyor. Haraç olarak. Yazık. Günahtır ülkemize. Azerbaycan bizim canımız ciğerimiz. Evet, Sayın Erdoğan'ın gönlünü almasını istiyoruz Sayın Aliyev'in. Lütfen Türkiye ziyaretinde Türkiye'nin de duygularına tercüman olacak bir şekilde ziyaret yapmanı ve Putin'in bu baskısını kırmanı istiyoruz. Turan ancak böyle kurulur. Evet değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın. Lütfen kanalımın katıl butonu açılmıştır. Kanalıma katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.